Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bu girişi yapamadım. İlk podcast'imde açıkladığım şey vardı. Köklü lise üzerine yaptığım podcast'imde şöyle demiştim. Bu lisenin örnek almamız gereken yön olduğu gibi örnek alınmaması gereken yönler olduğunu düşünüyorum demiştim. Bu podcast'te bunun üzerine konuşacağız. Dönemcilik üzerine konuşacağız. Bu konuğum olarak Galatasaray Lisesi'ndeki arkadaşım olan Can Gençoğlu'nu getirdim. Kendisi Galatasaray Lisesi'nden bu sene mezun oldu. Sorbonne'da Fransız Dili Edebiyatı bölümünde mi kazandın kanka? Hangi bölümden kabul almıştın?
Kanka lettres classiques diye geçiyor. Klasik, antik Yunanca ve Latince üzerine daha çok. Bunların üzerinden bir Fransız edebiyatı yine.
Anladım. O bölümden kabul aldı. Sorbonne Fransa'nın en iyi üniversitelerinden birisi bu arada. Can da dönemcilikten çok da haz eden birisi değil. İki köklüler belli bir ölçüde bazen haberlere konuk oluyorlar.
Evet.
Ekşi Sözlük'te görebilirsiniz. Yani dönemcilik üzerine bir sürü sayfalarca entry var benim gördüğüm kadarıyla. Biz burada köklü liselere işte gitmeyin, onlar zorbalığı meşrulaştırıyor değil tarzında bir video bu arada. Yaptığımız şey şu. Böyle bir ilişki modeli ne kadar sağlıklı? Bunun üzerine tartışacağız. Dönemcilik tanımını şöyle yapalım. Ben mesela diyorum ki 12. sınıfım, Can 9. Ben işte ne yapıyorum? Omzuna atıyorum. Diyorum ki buraya oturamazsın, yürü git lan yemekhaneden falan diyorum. Sebebi şu. Ya ben senden büyüğüm, bana saygı göster. Yani bir bahane adı altında çok da olumlu olmayan davranışları meşrulaştırmak olduğunu gördüm. Benim gördüğüm dönemcilik bu. Can da kendi tanımını yapıp da bana katılmadığını gösterebilir. İşte kanka başlayalım. Yaptığım tanıma ne kadar katılıyorsun?
Kanka esenlikler öncelikle herkese. Yaptığın tanım yanlış bir tanım değil, doğru. Ancak bunun içinde aslında özellikle bu dönemciliği ya da bizim dediğimiz adıyla devreciliği sahiplenen insanların durduğu konu daha çok bir kardeşlik kavramı üzerine. Yani bizim dışarıdan hani insanların daha çok gördüğü gibi bir hiyerarşiden çok ki aslında büyük de bir hiyerarşi, hatta feodal unsurlar barındıran bir olgu bana kalırsa. Ancak genellikle kardeşlik üzerine anlatılan bir durum bu. Yeri gelince insanlar arasındaki yardımlaşma, yeri gelince dönem içindeki insanlar arasında birbirlerine sahip çıkma ve bu koşullar altında belli başlı üst dönemlerin yaptırımlarına birbirlerine sahip çıkarak katlanma ya da buna karşı çıkmadan işte okulun geleneklerini savunurcasına düşünerek bu olaylar altında hem iyi hem kötü belli başlı durumlarla karşılaştığımız geniş kuralları olmayan aslında sürekli de değişmeye müsait ancak bir yandan da uzun geleneklere kendini bağlayan bir kavram aslında devrecilik ya da dönemcilik.
Sen neden bu dönemciliğe biraz gıcık oluyorsun? Öğrencilik hayatında ne gibi olaylar yaşadın?
Yani aslında dönemciliğe gıcık olmamın nedeni benim insanların altında olmayı çok kabul etmek istememem.
Çoğu zaman da hani kendi halimde kendime bir şeyler katmaya çalışırken okul içinde ve hani okulun imkanlarından yararlanmaya çalışırken pek çok anlamda insanların buna yani kendilerini benim abim ya da ablam olarak göstererek bana, benim tanımadığım insanların kendilerine özel bir saygı bekleyerek bana pek çok konuda engel olmaya çalışması aslında.
Örnek verebilir misin?
Yani en basitinden şunu diyebilirim. Okulda ilk girdiğinizde karşılaşacağınız şeylerden bazıları okulun oldukça büyük bir alan üzerine kurulu olmasına rağmen birçok farklı alandan men edilmiş olmanız. Pek çok farklı yerin hususi olarak 10. 11. ya da 12. sınıflara tahsis edilmiş olması ve sizin buralara girmeye çalıştığınız zaman önce uyarılmanız, daha sonra sertçe farklı şekillerde tepki görmeniz, en sonunda da daha yüksek cezalara doğru gidebilen, yani kendi içinde çok ciddiye alınan ama aslında dışarıdan bakıldığında çocuk oyunundan çok da farklı olmayan bir sistem aslında. Yani pek çok şeyle karşılaşabiliyorsunuz dediğim gibi. Hatta okulda en basit koridorlardan bile men edildiğiniz oluyor. Bunun gibi yani ilk başta girdiğinizde sizi şaşırtacak çok şey var açıkçası.
Sen bu tarz bir ilişki modelini sağlıklı buluyor musun?
Açıkçası ben kesinlikle sağlıklı bulmuyorum. Öncelikle dediğim gibi okulun alanları konusunda bildiğim kadarıyla hani milli eğitime göre şöyle bir şey var ki okuldaki belirli bir alan ya tüm öğrencilere açık olmalı ya da tüm öğrencilere kapalı olmalı. Ben de böyle düşünüyorum. Dolayısıyla hani şu şu alanı yalnız işte 12. sınıflar kullanabilir gibi bir durum bence çok mantıklı değil. Ama hadi diyelim Galatasaray Lisesi çok çok eski, çok çok köklü bir kurum. Dolayısıyla belli başlı bazı sınıfların özel yerleri, işte bazı dönemlerin özel alanları olduğunu kabul edelim diyelim. Ancak okuldan çıkmak için, işte servislere gitmek için ya da sınıftan kantine gitmek için çok çok yani yolu kısaltacak ve bu işlev doğrultusunda yapılmış belli başlı koridorları ya da yolları kullanamamak gerçekten çok saçma açıkçası. Ben buna herhangi bir anlam veremiyorum. Ya da normalde kullanabildiğiniz yerleri dönemin içerisinden birkaç kişinin yaptığı bir hata ya da yanlış dolayısıyla tüm dönemin kullanımına kapatılması belli başlı yerlerin, bu da çok saçma geliyor. Bunun yanında üst dönemlere karşı hadi abi abla dediğimiz şeyi onu da kabul edelim diyelim. Ne de olsa yine köklü bir kurum. Bir de hani asıl hani Galatasaray'ın aslında gerçek olayı da yatılılık bir yerde. Ben gündüzlü olarak bitirdim okulu. İşte yatılık almadım. Ancak yani yatılı arasında daha çok bir karışık, daha çok sahiplenme var. Ne de olsa adamlar birlikte yaşıyorlar yani. Dolayısıyla hadi abi ablalığı da kabul ettik diyelim. Üst dönemi siz diye hitap etmek, onun yanında böyle bir saygı duymak, yani çoğu zaman öğretmenlerden bile daha saygı bekledikleri oluyor. Ya da yoldan geçerken selam vermek zorunda olmak. Bunun dışında onların sınıflarının önünden geçememek, sınıflarından içeri bakamamak çoğu zaman ya da izin almak pek çok durumda. Bu bana çok anlamsız geliyor ve sağlıklı bir yapı olduğunu düşünmüyorum.
Burada biraz mobbing tipi, yani psikolojik şiddet vari şeyde de meşrulaştığını düşünüyor musun? Bu böyle bir
Öyle.
Öyle doğru açıkçası yani mobbinge de pek çok kez maruz kalabiliyorsunuz. Hani kendi yaşadığım bazı durumlar var ve açıkçası pek yani sağlıklı ya da etik olduğunu düşünmüyorum bunun. Tanımadığım insanların benden üstün bir saygı bekleyerek bana karşı hani şiddet ya da mobbing uygulamaları, bana hakaret etmeleri ya da herhangi başka birine, bu açıkçası saçma yani ve ahlaksızlık bana kalırsa.
Ve bu arada şöyle bir detay da verelim. Can Galatasaray Lisesi'nde sınavsız gidenlerden. Galatasaray Lisesi'nin şöyle bir sistemi var arkadaşlar.
Evet.
150 kişilik bir kontenjan vardır bildiğim kadarıyla. Bunun 50 kişisi ilkokulda kurayla gelinir, 100 kişi merkezi sınavla gelinir. Peki bu o devrecilik muhabbeti dedim ya kanka. Bunun bir benzeri sınavda girenlerle sınavsız girenler arasında bir şey var mı?
Evet. Elbette. Elbette yani okula ilk girdiğiniz zaman, hatta şöyle diyeyim. Ya ben hem okula sınavsız girenlerdenim. O şatolu dediğimiz okuldaki insanlardan. İlkokulu ve ortaokulu da Galatasaray camiası altında okuyup bitiren insanlardanım. Bunun üzerine de hazırlığı da okumayıp onu da pasaj sınavı dediğimiz bir sınavla atlayıp da doğrudan 9. sınıfta üst devrelerimizle hani başlayan insanlardan biriyim. Yani benim gibi açıkçası bir dönemde, bizim dönemde en azından 25 kişi falan vardı diye hatırlıyorum. 22 miydi ya da o civarda bir şey. Ve açıkçası da dönemin en altındaki insanlar gibi bir şeyiz biz. Ve çok büyük bir fark var yani aslında gerçekten. Özellikle ya daha çok sınavla gelenler ve işte şatollar arasında değil de aslında baktığımızda yatılı ve gündüzlü arasında, bir de benim dediğim dönemin geri kalanı ve pasajlar arasında. Çünkü biz yani şöyle diyeyim, hani 9. sınıfa başladım. 2 hafta hazırlıklı okumuştum. 9. sınıfa başladım. Sıra arkadaşıma mesela abla ve siz diye hitap etmem gerekiyordu. Ve bu çok da kısa sürmedi yani. 1-2 hafta boyunca siz demeye devam ettik. Ama abi abla muhabbetinin kalkması bir ayı bulmuştu diye hatırlıyorum. Belki daha da uzun. Hatta baklava falan ısmarlamıştık onlara yani kaldırsınlar diye. İlginç şeyler var yani.
Diyorum ki ne ablası diyeceğim lan, bir yaş fark var aramızda var diye atarlandım. Ne olacak bana?
Ha, öyle yaptın. Bu sefer seni önce güzelce buyururlar. Şöyle şöyle derler. Geleneklerimiz vesaire. İşte diyeceksin sen işte alt devresin. Saygı duyacaksın. Zamanla işte değişir derler belki. Belki işte saygı çerçevesini korumamız lazım derler. Bunu diyenler de yatılılar olacaktır çoğunlukla. Ya da yatılıların yanında onlara yaranmaya çalışan birkaç tane gündüzlü insan olacaktır. Yani ama zamanla açılıyor dediğim gibi. Ama karşı çıkmaya devam edersen eğer, yani hala üstüne gitmeye devam edersen de mesela 9. sınıfların satranç adı verilen özel bir alanları var. Küçük bir yer. Seni oraya çekerler. Böyle 5-6 kişi muhtemelen, belki daha az, belki daha fazla. Sana orada birazcık uyarırlar. Daha sert bir tonla. Devam edersen de bu sefer tüm pasajlara gelecek bir ceza olabilir. Mesela belli bir kapıyı kullanamamak gibi. Bize olmuştu mesela. Böyle yaptırımlarla karşılaşabilirsin. Ve bu doğrultuda geri kalan pasajlar da seni dışlar mesela. Pek hoş olmaz yani. Tüm dönemde yalnız kalan bir insan olursun.
Peki kanka okulu geçelim. Sen profesyonel hayatında veya herhangi bir iş yerinde böyle bir ilişkin olduğu durumda çalışabilir misin? Böyle bulunmak istediğin kurumların böyle bir hiyerarşisi, böyle bir düzen olması gerektiğini düşünüyor musun?
Kesinlikle istemem. En son isteyeceğim şey olabilir tüm hayatımda. Hani lisede yeteri kadar katlandım. Yani bir süre sonra kendi içimde, hani kendi arkadaşlarımla bir yandan dalga geçerek, bir yandan hani onlardan ayrı tutularak yani bir şekilde yaşamayı, okulu bitirmeyi başardım ama bu saatten sonra kesinlikle istemem yani. Hiç hoş bir şey değil. Yani sesini de çıkaramıyorsun çünkü çoğu zaman.
Ben de kişisel olarak bu tarz ilişkilerin neden olmaması gerektiğini fikrim şu olur. Ben daha çok böyle nasıl diyeyim o saygı çerçevesi altında olmayan ilişkilerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendinizi ifade etme konusunda daha yardımcı oluyor. Bir çekingeniz çok fazla olmuyor. Ben o yüzden o tarz ilişkilerin kendinizi ifade etme konusunda birazcık zarar verdiğini düşünüyorum. Bilmiyorum sen katılıyor musun ama.
Katılıyorum ben de kesinlikle. Yani şöyle ki mesela öğretmenimize sonuçta bir saygı duyuyoruz değil mi? Öğretmenimize mesela siz diye hitap ediyoruz. Yani belli bir saygı çerçevesinde davranıyoruz. Ki bu da aslında tartışmaya açık bir konu. Örneğin ben öğretmen olsam, gerçi ben de yani akademisyen olmak istiyorum açıkçası. Öğrencilerle olabildiğince hani arkadaş gibi olmaya çalışırım ki bana daha rahat soru sorabilsinler, daha rahat yardım isteyebilsinler. Ancak hani diyelim ki kabul edelim hani öğretmenler arasındaki saygıyı. Öyle yapıyoruz çünkü genel olarak hani. Hatta çoğu zaman sanki bir asker komutan ilişkisine bile dönüşebiliyor. Mesela benim de anlam veremediğim bazı şeyler var. Örneğin öğretmen sınıfa gelince ayağa kalkmak gibi. Neyse bunlar ayrı konular. Ama bunun karşılığında öğretmen bize bir şey veriyor değil mi? Öğretmen bize kendi bilgilerini veriyor. Bir konuda bize ders veriyor. Bize çok şey öğretiyor baktığımızda. Ama sınıfımızda ya da üst dönemimizdeki abi abla dediğimiz kişiler Galatasaray'da, işte Galatasaray kardeşlerimiz bize mesela ne veriyorlar? Yani yatılılar için dedim mesela adamlar aynı yerde yaşıyorlar. Abi abla gibi görmelerini bir yere kadar kabul edebilirim ama benden saygı bekliyorlar ama bunun karşılığında bana ne veriyorlar? Ya da abi diyorum mesela bu insanlara. Hani ailemdenmiş gibi davranıyorum. Ailem bana sahip çıkan insanlar. Ailem beni koruyan, büyüten insanlar, yetiştiren insanlar. Ben bu insanlar ama bana bunu yapmıyorlar ki ben bunları aile gibi görüyorum. Ha, yaptıkları var. Eğer onlara iyice yanaşırsanız ya da yatılıysanız özellikle pek çok konuda hani gönüllerini almaya çalışırsanız, sevgilerini kazanmaya çalışırsanız elbette ki yardımcı oluyorlar, pek çok konuda sahip çıkıyorlar. Ama bunun sonucunda zaten aranızda bir arkadaşlık oluyor artık. Abi abla ilişkisinden çıkıyor o da. Teşekkürler.
Peki biraz da şeytan avukatlığını yapabilir miyim? Abi işte ya böyle kurallar olmasa zaten herkes başına buyruk hareket eder. Böyle olduğu zaman hesap verilebilirlik oluyor.
Böyle bir kural olmasa Galatasaray Lisesi'ndeki herkes isteyen istediğini yapacak kadar kanun kaçakçılığı bir şey mi olur mesela? Bunu merak ettim.
Ben hani her alanda aslında özgürlüğü savunurum açıkçası. Tabii bu özgürlüğü dediğim gibi hani senin dediğin gibi kanun kaçakçılığı gibi olmayacak düzeyde koruyacak bir idari kurumu her okulda zaten olması gerekli olan ve zorunlu olan bir şey. Hani idarenin yapmadığı şeyleri öğrencilerin yapmasının pek bir anlamı yok. Hani şöyle de gelebilir mesela, okulu öğrencilerin yönetmesi güzel bir şey gibi de gelebilir. Aslında ilk planda güzel bir şey gibi gelebilir aslında. Hani okulu öğrenciler yönetiyor, biz okulda her şeyi biz yapıyoruz vesaire. Ama bu da sonuç olarak gördüğümüz üzere çok çabucak yozlaştırılabilecek bir sistem. Çok çabucak hani düzenden, raydan çıkabilecek bir sistem ve belli başlı insanların bunu ciddiye alınmış bir evcilik oyununa dönüştürebildiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla açıkçası pek mantıklı görmüyorum bu bakımdan da.
Arkadaşlar kısacası belirttiğimiz üzere ikimiz de bu tarz ilişkilerin sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. Ki bu arada biz sadece tekrar söylüyorum, bu video köklü liselere gitmeyin, orada dönemcilik var tarzında bir video değil. Genel anlamda köklü liseler üzerinden bu ilişkilerin sağlıklı olup olmadığı üzerine tartıştığımız bir video oldu. İki kişinin görüşüydü bu. Eğer siz de bu tarz ilişkilerin desteklemiyorsanız, farklı tepkiniz varsa veya tam tersi bu görüşleri, bu tarz bir ilişki modelini destekliyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu konunun amacı zaten farklı görüşleri ortaya koymak. O yüzden kanka geldiğin için teşekkürler bu ilk kısım için.
Ben sana teşekkür ederim kanka. Çok memnun oldum.